Askerlik şubesinden geldik de şu anda asker kaçağı olarak göründüğünüz için sizi almak durumundayım.
Maltepe Asker Şubesi'ne gittim. Öğrenci belgemi verdim.
Demek ki onay görmemiş.
Anne benim odamdaki dolaptaki o dosyaları çıkar. Onun içinde askerlik tecil belgem var. Ama onun fotoğrafını atma.
Atmanıza gerek yok. Yani şu an için elimizde olan bu belge geçerli.
Sonuçta asker şubesindekiler bana tecil belgesi verdiler. Hani bu hani oradakilerin problemi değil mi?
Demek ki sisteme kayıt olmamış. Ben sizi almak durumundayım.
Peki gidip ne yapacağım orada ben?
Asker kaçağı olduğun için askere direkt götürme ihtimalleri var yasada işte.
O derece. Altı ay çok uzun değil mi? Yani bedelli yap.
Maalesef yoklama kaçağı düştüğünüz için bedelli yapamıyorsunuz.
Altı ay boyunca askerlik yapacağım.
Tabii ki.
Ama bir şey diyeceğim. Altı ay boyunca askerlik, şu anda benim aldığım ev var. Ben onun senedini borcunu ödüyorum.
Yani yok yok vurdurmuyoruz ya.
Ben ona güvendim de ev aldım gittim şimdi. Ben nasıl bir anda gidebilirim?
Sizi anlıyorum ama yapacak bir şeyimiz yok maalesef.
iki bin on beş senesinde Umre'ye giderken beni anında aldı, asker şubesine götürdüler. Adam bana dedi ki sen dedi iki senedir kaçak mısın, nasıl yakalanmadın? Dedim abi ben evden dışarı çıkmıyorum ki dedim. Beni dedi bir çevirmeye yakalamazlar.